Of. Bu ne ya? Ben niye yattım böyle, yatarak uyandım ya? Dur. Ulan. Bir tane buradan geçir böyle bir tırmanacağım ki. Vallahi kat bitmeden sen bakacaksın. Çıkacağım buranın en üst katına, ciddi ciddi bir de. Çıkacağım çıkacağım, görürsünüz. Çıkacağım. Gel gel. 3 kat çıktım daha galiba. Buranın en üst katına tırmanacağım. Ciddiyim. Çok yüksek. Başım dönmeye başladı. Ay ay. Bu kattan düşmek istemem. Bıkmadım, tırmanacağım. Utanmadan tırmanacağım bir de. İnat ettim, tırmanacağım ben buraya. Ay merdiven kafam. Oh. Kafamı çarptım ya. Uf. İnat ettim. Buranın en üst katına tırmanıyorum. İzle. Az kaldı. Oo. Gel gel. Daha var büyük bir ihtimal ama azaltacağız. Dur. Buranın en üst katına çıkmak demek o balonun benim için bir rekor demek yani, ne balonu ya. Balonda hani balonu yukarıya çıkartırsın ya, hani çıkar. Ondan dolayı balon dedim yani arkadaşlar. <laughs> Şaka yaptım, ne alaka ya. <laughs> Öyle balon mu olur? Ağzımdan çıktı öyle. Öyle başım döndüğü için öyle kafam karıştı. Uf, çok uykum gel. Şurada biraz yatayım ya. Ay, ben niye böyle duruyorum ya? <laughs> Çok kötü bir hizada duruyorum şu an. Bacağımı kırılacak bacaklarım. Of, devam edebiliriz arkadaşlar. Dinlendim. Az kaldı hadi.
Of, az kalmış olmalı. Bitecek bence, az kaldı. Hadi. Bit artık. Hadi. Not ettim, bitireceğim. Haydi geldim. Azaltıyorum, güzel. Bitiyor. Bitiyor. Hadi. Bit artık. Bit artık lanet. Oo. Bacaklarım acıdı ya. Artık bitmeyi düşünüyor musun? Ne bitmez merdivenmiş. Bir dakika, ne kadar kaldığına bir bakacağım. Dur, buradan görünmüyor, dur. Dur, azıcık daha kaldı. Dur, buradan atlamayayım, daha önce tırmandım ya. Azaltacağım sürekli, izleyin beni. Şu merdivenleri bitirebilirsem iyidir. Oh, oh, of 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 of. Senin gibi merdivenlerim ben. Ulan senden bir güzel zıplamak mıyım lan ben şimdi? İzle. Oh, oh. Of bacaklarım, of titriyor bacaklarım. Ay. Oh, kalktım kalktım kalktım, rahatım rahatım rahatım. Ulan mayın tarlası, seni çözmezsen bana da can demesinler. İzle beni. Ulan çözeceğim de. Ne yapıyorum lan burada? Oo. Oo. Ulan seni çözeceğim, gel buraya. Ha ha. Oo.
Oh. Ulan senin gibi tarlanı çözeceğim. Oh oh oh. Oh, bacağım oldu. Oh. Ay. Oh, oh, oh. Sakin, sakin, sakin arkadaşlar. Sakin. Oh, oh. Ay, buradan çıkmayacağım. Seni çözeceğim ulan. Doş lan. Doş lan. Oh. Gel gel. Seni çözeceğim. Zıplaya zıplaya gideceğim. Oh, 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 dur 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 dur. Oh, başım, oh, oh, oh. Ay bacaklarım ay. Oh. Ay. Çık çık, ben o balon. Ben şuna gidiyorum ya. Ay başım, of. Nereye ya, dur. Dur dur. Of. Ay. Ay Allah senin gibi ya. Kalktı lan bu. Neyse sana en son geleceğim. Dur. Şu bayın tarlasının üzerinden gideyim. Oh, oh, oh. Kafam oh. Ama ya. Ulan yürüyen merdiven. Gel buraya gel. Geldim geldim geldim. Heh. Wow, wow. Yine mi ya? Ay. Gel buraya, sen havuzun en iyisini ben atlarım her zaman. Bunu bilin. İzleyin, bilinç altında olanlar, ses kokusu olanlar burayı geçsin. <laughs> Havuzdan atlamayı öğrendim. Oh, oh, oh. Yüzüyorum bakın. Of of, bakın ne güzel yüzüyorum burada. Of, sırılsıklam oldum.
Oo, gel bakalım. Bak ben burada ne kadar düşsem de şeyim ben hiçbir yerim acımadı arkadaşlar. Biliyorum bunu. Buradan mı acıyacağım be? <laughs> Bakın burası çok az merdiven bence. Azıcık bir şeyden mi korkacağım? Nikolo. Miko, Mujoko. Ne yapıyorsun burada lan? Ulan seni buradan bir atayım da gör. Al. Yok yok, ben bundan... Lan ben ifade atmayacağım oğlum. Atacağım seni aşağıya be. Almayacağım oğlum. Seni aşağıya atmak istiyorum ben. Gel. Gel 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 gel. Envanterimde bakayım neler var. Envanterimde bir şey yok. Oo. Sende bir gram bir şey yok. Seni atamam ben. Ben kendimi cezalandırıyorum.
Love you.
Ne dans ediyor utanmadan, aşık mı oldun sanki? Oo, ne oluyor? Oo, oo, oo.
I love spending time with you. Will you be my friend?
Böyle acımasızlık görmedim ya.
I love you.
Her yerim acıdı ya.
Let's be friends.
Ye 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 ye.
Let's be friends.
Puh.
Let's be friends.
Ben sana arkadaş falan olmuyorum ya. Işınla beni ya. Neredeyim la ben? Ha. Ben buradan düşmem ki. <laughs> İmkansız. Oh, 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 9991, 9992, 9993, 9994.
I love you. Let's be friends.
Oh.
Will you be my friend?
İş. Uf.
I need a hug. I need a hug.
Niye ben sana arkadaş olmam be.
I love spending time with you.
Püh. Ya abi yürüyün gidin. Lan ne yapıyorsunuz lan burada çocuğa? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan çocuğa ha? Ne yapıyorsun lan çocuğa? He. Hava mı atıyorsun lan? He, hava mı atıyorsun sen? Hava mı atıyorsun? He. He, ben yapacağını tabii. He. He tabii. Ne yapıyorsun ya? Oğlum bana niye yumruk atıyorsun ya? Gel gel. Tabii. Aa, gel gel. Tabii kaşınıyorsun. Oradan atla mı diyorsun lan bana? Aa.
Ya gel gel sen gel. Gel sen kaşındın. Herkese kavga ettiniz siz. Ha, gel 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 gel. Ha. Ne oldu la? Ha? Ne oldu? Adama hava atıyordun. Kızımı mı döveceksin lan? Ha? Kızımı döveceksin. Ha. Al sana. Of. Ha. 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 Sen kaşındın sen. Senin suçun birader. Neyse. Wow.
Let's be friends.
Abi senin arkadaşına ben be. Ben kendimi cezalandırıyorum. Hep her şey başıma geliyor benim. Oh! Ne oluyor ya Rabbim, dur lan. Arkadaşlar, bu videoyu bu arada bitirmek zorundayım. Sanki balondan çıkmışım gibi hissediyorum. Kendiniz abone olun, videoyu beğenin ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.